Herkese kocaman günaydın. Biz şimdi sosis yapıyoruz. Ama ondan sonra da kahvaltımızı yapıp gezme koronavirüsleri yok edeceğiz. Ondan sonra bütün camları temizleyeceğiz bakalım. Ve güzel bir duş yapacağız.
Hayır bugün, hayır bugün temizlik yok. Bugün size ders yaptıracağım.
Evet, ders yapacağız. Şimdi bütün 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 bir şey kızartma kaldı. Kızartma yerine sosisi ekleyeceğiz. Sosisi rezil oldum ya.
Hadi gel. Herkese tekrardan günaydın arkadaşlar. Bizim günümüz başladı. Karantina gününün ikinci gününden herkese merhaba.
Evet, bizim günümüz ikincide başladı şimdi.
Bugün ne yaparım bilmiyorum. Nasıl bir gün geçireceğim onu da bilmiyorum.
Dördüncü beş.
Her zamanki gibi hiçbir şey bilmiyorum. Bilmeye bilmeye hayat yaşıyorum ben. Birazdan çocuklarıma kahvaltı hazırlayacağım. Tabii ki kendime de. Karnımızı doyurduktan sonra kapıyı kapat Anisa. Karnımızı doyurduktan sonra ne yaparız? Neler ederiz? Hiçbir fikrim yok. Ama öncelikle şu çocuklarımın karnını bir doyurayım. Sonra sizinle tekrardan görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. En son gördüğünüzde çocuklarla ders yapıyordum. Daha sonra gittim kedinin kumlarını, e, kumlarını, kedinin kumunu temizledim. Orayı biraz süpürdüm, oldukları bölümü. Yemlerini falan verdim. İşte sularını değiştirdim. Sonra bir gittim, bir yattım. Şu an saat kaç?
on dört on yedi geçiyor. Yani ikiyi neredeyse yirmi geçiyor. Daha yeni kalktım. Bir saat falan uyumuşturum. Aşağı yukarı. Acayip yine yorgunluk var üzerimde ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi çocuklarımla, değil mi Anisa? Ne yiyeceğiz aşkım?
Kremayı sosis.
Tatlı bir şeyler yiyeceğiz ki kendimize gelelim. Ondan sonra
Ama ne yiyeceğim? Ne yiyeceğiz?
tatlı bir şeyler yiyeceğiz. Sonra ben buraları falan süpürmeyi düşünüyorum. Bakalım önce bir enerjim yerine gelsin de.
Önce çikolata yiyelim sonra.
Önce bir enerjim yerine gelsin. Şu an enerjim gerçekten yine yerlerde böyle olmaktan iyice sıkılmaya başladım ya.
Evet, yerlerden iyice sıkılmaya baş.
Yaz gelsin. Yaz istiyorum ben. Benim havam değil bu.
Hmm.
Ben yaz, yaz insanıyım ben. Ben sevmiyorum kışı. Ben sevmiyorum. Ne yapayım? Hollanda'daki vloglarda da aynıydı. Zaten bu kış sendromu yüzünden vlog da çekemiyordum hiçbir zaman. Çünkü canım hiçbir şey yapmak istemiyor ki kışın. Ama bu sefer pes etmeyeceğim. Öyle kaçış yok. Hayır hayır hayır. O eskide kaldı. <laughs> Artık artık şey yok. Pes etmek yok.
Anne!
Ay şunlar da çok güzel bunun ya.
Ben bunu yemeyeceğim.
Bounty.
Bunu mu yiyecektim?
Çakma Bounty ama harbiden tadı çok güzel.
Ya öf öf!
Ne oldu?
Hani sen o şeyler dedin ya.
Aha ya tatlı bir şeyler.
İşte bu.
Al. Al bak. Gözün doysun. Allah'ım ya Rabbi.
Bunu istiyorum.
Aha ya işte bak, otur buraya. Neyse arkadaşlar biz tatlımızı yiyelim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Sonra görüşürüz.
Çiçeklerimiz ezilmiş.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz kapımızın önüne çıktık bahçemize. Sokağa çıkma yasağı var bana malum ama içeride çok bunaldım. Evi falan süpürdüm. Çocukların oyuncağını aldım çıktım. Şimdi biraz da kedileri de çıkartacağım. Şuradan onları alayım.
İçerilerde o.
Gelin. Gel. Kaçıyorlar.
Gel.
Ay, hava çok güzel ya.
Gel.
Biraz güneş enerjisi al. Alisa kumlara girme. Gel bu tarafta oynayalım. Gel. Şöyle burası çocukların oyun alanı olacak yaza doğru.
Ben kurban olurum.
Buraya böyle salıngaç falan almayı düşünüyoruz. Ama şu an için tabii daha yeni taşındığımız için hiçbir şey yapamadık bu yaz.
Anne cesur çık. Vay neyse ki hala
Gel.
duymuyor musun?
Gel.
O kedi kedi. Korkar dışarı çıkınca.
Ay neyse arkadaşlar sonra görüşürüz. Havanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Hiç de soğuk yok ya. on ikinci aya gidiyoruz. Normal mi ki burada böyle olması? Alisa yine kumlara girmişim. Ben sana kuma girme demiştim. Hadi gel oyun oynayalım. Buralara daha bayağı bir işlem yapılacak ki bu kumlardan kurtulalım yaza doğru. Gel. Bu da kaçmak istiyor.
Seni bulalım.
Korktular. Temiz hava alın biraz.
Evet, Luna niye gelmiyor mu?
Anisa ellerin çok batık. Üstüme değme lütfen.
Şimdi vakit
Alife şimdi oyunu, oyunu kuruyor. Birazdan birlikte oyun oynayacağız.
Arkadaşlar şu an ben bunu atmak zorundayım. Hayır. Hayır. Ha bir daha. İki tane alacağım bu sefer. Anne. Poşet geliyor. Anne.
Efendim.
Yusuf.
Ney?
Yay! Bak.
Tamam.
Bak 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 bak.
Ay arkadaşlar şuna bakın, kocaman. Çekirgeymiş. Zıplatalım mı?
Adı yaprak. Sonra bir taş.
Aha zıpladı. Annesi çekirge var burada.
Ne?
Aha zıpladı. Nereye gitti kız?
Çekirge mi?
Çekirge o zıplıyor. Bak. Çekil üstüne gelir. Üstüne gelir. Hiç korkusu. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz geri eve geldik. Dünden biraz yemeğim vardı. Tavuklu pilav. Onu kendime ısıtıyorum. Çocuklara da makarna yapacağım. Eşim de kahvaltı türü bir şeyler istedi bugün. Ona da onu yapacağım. Gelirken taze ekmek alacakmış. Çünkü beyefendi evde kahvaltı yapamadığı için hafta içi cana öyle bir şey istemiş. Bu arada Pusat, ay Pusat diyorum, Cesur korktu kaçtı ve hala yok. Nerede olduğunu bilmiyorum. Kapının önüne gelmişti bir ara. Alife tekrar onu getirmek isteyince tekrar kaçtı. Bakalım birazdan gelir belki. Benim yine şuramdan bir baş ağrım tutuyor ya. Üf, vallahi bu migren bugün bari tutmasa. Bakın yemeğim ısınıyor cazır cızır. Ay dışarısı çok güzeldi. İyi ki çıktım yani. Yarım saatte olsa bir güneş enerjisini aldım.
Keşke önceden çıksaydım ama uyudum işte. Sonra da evi süpürdüm. Sonradan aklıma geldi dışarı çıkmak. Ama bundan sonra hava güzel oldukça çıkacağım. Çünkü sokağa çıkma yasağım var ama kapımın önüne çıkabilirim. Güneş enerjisi çok önemli vücut için. O yüzden öyle sık sık yaparım diye düşünüyorum bundan sonra. Tabii alışmam lazım benim de bahçemin olduğuna, artık böyle biraz daha özgür olduğuma. Çünkü Hollanda'da böyle bir imkanım yoktu. O yüzden alışık da değilim ama kendimi bu şeye alıştırmam lazım. Zamanla olur inşallah. Benim için şu an her şey yepyeni, her şey yeni yani. Alışma sürecim var daha. Alıştım, alışamadım. İkisinin arasındayım yani bazı konularda. Neyse arkadaşlar, yemeğim ısınıyor. Sonra yemekten sonra bir yerlerde bir şekillerde tekrardan görüşürüz. O zamana dek kendinize iyi bakın. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Eşim de geldi işten, yemeğini yedi patronuyla birlikte. Bugün patronu bizim misafirimiz oldu. Kendisine yeni telefon almış o da. Çünkü bizim telefonlarımız Hollanda'dan gelme olduğu için aslında bu ayın sonunda maalesef tamamen kapanıyordu ve açtırması telefon almak kadar pahalı olduğu için biz de en iyisi yeni telefon alalım dedik ki zaten benim ihtiyacım vardı. Ben ihtiyacımı giderdim. O da kendisine bir tane telefon almış. Beni daha bekleyen bir yığın işim var. Malum yemek yendi. Toplandı ama bulaşık beni bekliyor. Şöyle size kısaca mutfağımın durumunu göstereyim. Bakınız. <laughs> Mutfağım bu halde. Birazdan buralara girişeceğim. Eşim kedilere de güzel mama falan almış. Sipariş vermiştim ona. Onları da hallettik. Biraz önce de haberleri izledik. Herhalde sokağa çıkma yasağı tüm insanlara gelecek. Virüs çok artmış. Allah yardımcımız olsun. En iyisi evden çıkmamak. Yani ben de isterdim çocuklarımla şöyle bir yerlere gitmek, bir şeyler yapmak ama maalesef olmuyor. En güzeli evinde kalmak.
Arkadaşlar sizler de bizim dışarı çıkmamızı, virüsünü öldürmesini, öldürmemesini, öldürmesini istiyorsanız videoyu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ha, videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın diyor Ali Efe. Bu Ali Efe'nin isteği, tabii ki de benim de isteğim.
Virüs, virüsü yok olmasını istiyorsanız şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun.
Virüsün yok olmasını istiyorsanız şu anda videomuzu beğenin diyor.
Öyle de virüs da var, Allah'ımız da inşallah, inşallah ölmez.
Neyse arkadaşlar, birazdan bulaşığımı da yaparım. Sonra nerede nasıl görüşürüz bilmiyorum. Acayip de yorgunluk çöktü bana.
Anne inşallah Allah ölmez değil mi?
Bilmiyorum niye, yine şuramda hafiften bir ağrı var.
Allah çünkü iyi bir.
Valla ben kendimi zaten iyi hissetmiyorum. Neyim var onu da bilmiyorum. Sürekli bunu dile getirmekten de yoruldum ama. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an saatimiz dokuz buçuk. Eşim patronuyla tekrardan dışarı gitti. Bir yerde bir şey içeceklermiş. Çünkü yarından itibaren kafeler kapanıyor malum. Yasak geliyor. Ben de bulaşık yıkarken parmağımı kanattım.
Çok saçma bir şekilde kanattım. Şöyle bir şey mi yapacaktım, ne yapacaktım? Elim musluğa değdi. Cart diye gitti parmak. O kadar da çabuk yaralanan bir insanım. Ne tuhafım değil mi? Ay çok bir şey fark ettim arkadaşlar ya. Her videomda ben çok yorgunum, ben çok yorgunum, halsizim. Sürekli bundan yakınmışım. Kusura bakmayın. <clears throat> Yani beni, beni rahatsız etti şahsen kendi. Beni rahatsız etti şahsen. Umarım siz rahatsız olmamışsınızdır. Bir daha bu kadar dillendirmek istemiyorum. Sonuçta herkeste var bir sıkıntı. Bir de ben insanlara negatif enerji vermek istemiyorum. Aksine ben insanlara pozitif enerji vermek istiyorum. Ben bulaşıklarımı falan yıkadım. Çocukları yatırdım bu arada. Annemle de bayağı konuştum. Benim kediler yine camı açık buldular ve kaçtılar. Eşim de dedi ki bırak biraz temiz hava alsınlar, alışsınlar dedi, girip çıkmaya dedi. Sonuçta hani onlar dedi artık burayı benimsedi dedi. Gezip gezip gelmeleri gerekiyor dedi. Ama ben kıyamıyorum ya. Gidip de gelmezler, bir şey olur diye çok korkuyorum. Neyse bakalım ne olacak bilmiyorum artık. Benim de şimdi bilgisayarda biraz işim var. Onları halledeceğim. Ondan sonra da bugünkü videomu editleyeceğim. Ondan sonra da Allah izin verirse yatarım diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu da beğenerek ve severek izlersiniz. Bugünlerde hep evde olacağız dediğim gibi. Fazla hani öyle dışarıdan çekim yapamayacağım ya da değişik bir şey olur mu bilmiyorum. Araya komiklik girer mi bilmiyorum. Çünkü gerçekten planlı bir şey değil vloglar. Kendi, kendi akışına göre gidiyor. Özellikle şunu çekeyim diye vlog yapayım diye yapmıyorum. Canım istiyor, kamerayı açıyorum. Öyle oluyor yani. Ben de öyle, başkalarını bilemem. Ne diyoruz? Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve bir dahaki vlogda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.